Adaletin dinlisi dinsizi olmaz.
Olmaz.
Müslümanı gayrimüslim olmaz. Mutlak adaletten yana olmak lazım.
Mutlak adalet. Herkese karşı adalet. Bakın namaz e, rivayetlerde belirtildiği gibi dinin direğidir. Olmazsa olmaz. Ve gerçekten de oruç tutan, efendim e, başka e, diyelim ibadetleri, görevleri yerine getirip de namaz kılmayan bir Müslümanın din anlayışına şaşarım yani. Ya bu nasıl Müslümanlık ki sahibine namaz bile kıldırtmıyor. Onun için bu çarpık anlayıştan kurtulmamız lazım. Şunu söylemek istiyorum. Dinimizde, kültürümüzde haklı olarak namaz hep öne çıkmıştır. Çok önemlidir. Kişinin hayatını, iç ve dış dünyasını düzenlemek için, temizlemek için namaz çok önemlidir. Olmazsa olmaz bir farzdır. Günde beş defa Allah'ın huzuruna çıkıyoruz. Diyoruz ki Allah'ım sen benim Rabbimsin, her şeyim sana borçlu. Ben senin kulunum. Hatam günahlarım varsa bağışlamanı diliyorum. Sana verdiğim sözü seninle yaptığım ahdi, sözleşmeyi tazeliyorum.
Günde beş kere bunu
Günde beş defa Cenab-ı Hakk'ın karşısına çıkıp bunu vurguluyoruz, bunu dediğim gibi tazeliyoruz.
Evet.
Onun için namaz olmazsa olmaz bir ibadettir, bir farzdır, bir görevdir, bir söylemdir.
İbadet hayatında, toplum hayatında da adalet.
Toplumsal, toplumsal hayatta da. Bunun yanında bakın, ben Kur'an-ı Kerim'den vardığım sonuca göre söylüyorum. Adalet en az, bakın en az diyorum, namaz kadar önemlidir. Biliyorsunuz bizim İslam hukukunda
Yani dinin direği namazdır. Namaz din için ne kadar önemliyse adalet en az o kadar önemlidir.
mül, mülkün temeli adalettir.
Evet.
Mülk hem yönetim iktidar anlamındadır, hem mal mülk anlamındadır, servet anlamındadır. Yani toplumda yönetimin, malın, siyasetin, hukukun, ahlakın hepsinin normal olabilmesi için adalet olması lazım. Değilse temelden çürük olur o bina. Onun için <clears throat> namaz öne çıktığı kadar, namaz vurgusu yapıldığı kadar adalet vurgusunun da yapılması lazım ve bu e, hiçbir ayrım yapılmadan kadın erkek, Müslüman gayrimüslim, büyük küçük, yerli yabancı, dost düşman hakkında mutlaka adalet ölçüsünün yerine getirilmesi lazım.
Evet. Bir sürü ayet var.
Biliyorsunuz bir sürü bir sürü ayet vardır ve diyorum ya en az namaz vurgusu yapıldığı kadar adalet vurgusu da yapılmaktadır.
Bir sürü ayet var bunlar.
Ve bizim şenehanu kavmin
Ve la yecrimennekum şenanu kavmin ala en la ta'dilu.
ödülü huve akrabu takva diyor.
Yani yani bir topluma duyduğunuz öfke sizi onlarla ilgili sakın ha adaletsizliğe sevk etmesin. Siz adil olun, sorumlu davranmaya uygun olan budur.
Kesinlikle. Takvaya uygun budur.
Evet.
Tabi. Onun için bizim fıkıhta, kültürümüzde diyelim İslam toplumunun başındaki yöneticinin azledilip edilemeyeceğinde kriterlerden biri de namaz kılıp kılmadığına bakılır denir.
Halbuki
Doğru, yani namaz kılması lazım ama namazdan önce adaletle yönetip yönetmediğine bakmak gerekirdi. Kıldığı nam- namaz son tahlilde onu ilgilendiriyor.
onunla Allah arasındaki ilişkidir öncelikli olarak.
Onunla Allah arasında olan bir kişisel bir görevini yapıyor.
Evet.
Ama adalet toplumsal bir sorumluluktur. Toplumun efendim insanca, ahlaklı olarak, eşit olarak, dediğim gibi hukukuna riayet ederek yaşamasını sağlayan bir kurumdur.
Eğer adam gibi ve Allah'ın istediği gibi namaz kılıyorsa zaten adil olmak zorundadır da.
Hı. Namazı ona yaptırır bunu tabii.
Tabii.
Ama bu bilince ne kadar sahibiz o ayrı bir mesele.
Doğru.
Ha. Onun için mutlaka İslam toplumunda adaletin en başta gelen, tevhidden sonra gelen özellik olması lazım.
Evet.
Devlet başkanı adil seçilmesi lazım. Adaletle seçilmesi lazım. Bunun için şura özelliğidir İslam toplumunun diğer özelliklerinden biri. Babadan oğula atamayla olmaz. Babadan oğula geçen saltanatla olmaz. Allah'ın veya peygamberin masum imam atamasıyla olmaz. İslam toplumunda yönetim toplum bireylerinin kararlarıyla belirlenir. Ve emruhum beynehum şura.
Evet. Ve şavirhum fil emr ve emruhum şura beynehum.
Müslümanların yönetim işi aralarında danışmayla olur.
Adil olanı seçmek gibi bir yükümlülüğü var ya.
Bir yükümlülüktür bu.
Evet.
Aynı zamanda bu bir emanettir. Emaneti ehline vermektir bu.
Aynı zamanda yönetime de bir katılım iradesi ortaya koymaktır.
Kat, yönetimi oluşturmaktır, yönetime katılımdır, yönetimi desteklemektir, sorumluluk yüklenmektir. Madem bu yöneticiyi sen seçtin, o zaman bunu yapacağı yanlışların faturasını sen ödersin dersin.
Sen de sorumlusun.
Hesabını sorarsın. Ama babadan oğula, krallıkla, saltanatla, masum imam atamasıyla başa gelen kişiyi kim sorgulayacak?